KEBAN Belediye Başkanı Fethiye Atlı, Tekstilkent Atölyesi'nin inşaatının Aralık ayında tamamlanacağını ve atölyenin ilçeye 200 kişilik istihdam sağlayacağını söyledi. Başkan Atlı ayrıca Keban'da yeni açılan su kuyusundaki çalışmaların devam ettiğini de aktardı.
KEBAN Belediye Başkanı Fethiye Atlı ilçede gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlattı. 3600 metrekare alanda hayata geçirilecek KEBAN Belediyesi Tekstilkent Atölyesi'nin çalışmalarına devam ettiklerini ifade eden Başkan Atlı, Aralık ayında inşaatın tamamlanacağını belirtti.
Şimdi başta şey yapıyorum. Şu anda yeni bir projemiz var. Gençlik Spor Bakanlığı ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın işbirliğiyle Çalışan ve Üreten Gençler Programı ile Fırat Kalkınma Ajansı'nın %100 proje desteğiyle destek alarak KEBAN Belediyesi Tekstil Kent Atölyesi yapımına başlandı. Şu anda proje devam ediyor. Aralık ayında da inşallah bir inşaat bitecek ve 200 kişilik bir istihdam sağlanacak Keban'a.
Başkan Fethiye Atlı, yeni açılan su kuyusuyla ilgili çalışmaların devam ettiğini de aktardı.
Allah'a şükürler olsun o kuyuda saniyede 55 litre bir su çıktı 80 metrede. Şimdi biz bununla ilgili İlbank'la bir çalışma başlattık. Başvurumuzu da yaptık. İlbank'tan destek aldık, kredi desteği aldık ve artık bir de Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan da 1 milyon olarak bir hibe desteği aldık. Onunla inşallah diğer bakanlıklarla bir görüşeceğim. Biraz daha bir hibe verirlerse GES'ini yaptıracağız güneş enerjisini kuyudan suyu çıkarmak için. Bir güzel yönü var kuyumuzun. Onu yaptığımız zaman normalde biz şu anda ayda 80 bin lira içme su, elektrik için elektrik faturası ödüyoruz içme suda ve sulama suyuna daha fazla tabii sulama suyu daha fazla oluyor yazın. Bununla ilgili eğer biz tek kuyuya GES'i yaptırdığımız zaman şu anda yeni yapılan TOKİ binalarımız var. TOKİ binaların oraya TOKİ bize 600 metreküplük bir kuyu, depo yapacak. Nasip olursa inşallah. Onun da projesi tamamlandı, kabul edildi, onaylandı. O yapıldığı an biz kuyudaki suyumuzu alıp o depoya vereceğiz. Ve o depodan şimdi bulunduğumuz bu Serül Keban tepesine depomuz var buraya. Kendi cazibesiyle gelecek artık o su. Artık elektrik işimiz kalmayacak Allah nasip ederse.
Başkan Atlı, çalışmaların devam ettiği su kuyusundaki suyun çok kaliteli olduğunu belirtti.
Kalmayacak. Hani durmadan böyle şey yapıyorlar, yayın yapıyorlar ya sosyal medyada, efendim Keban'ın suyu içilmiyor Fırat Nehri'nin. Arkadaşım içilmiyor diye bir şey yok. Biz her hafta, biz değil Sağlık İl Müdürlüğü buradan suyu alıp numuneler götürüyor. Suda hiçbir şey çıkmıyor ki 5-8 yıldır hemen hemen bu böyle, yani 7 yıldır. Her hafta alınır o sularda, hiçbir sıkıntı olmaz. Bazen klorda bir sıkıntı oluyorsa biz onu hemen düzeltiyoruz zaten klorlama sistemini. Yani ki başka yerde de su yok. Yani diyorlar ki efendim su yok, Fırat'tan başka su şeyimiz de yok. Nereden getirelim? Gökten mi indirelim suyu? Ha ne oldu? Yine gelip vurduğumuz su da herhalde ki yine Fırat'tan gelen sudur. Yani evet, Alttan geliyor su ama yine de o Fırat'ın bir kolu herhalde ki ben öyle tahmin ediyorum. Gölden veya barajdan gelen bir koldur. Ama onda şey yaptık, analiz yaptırdık. Çok temiz, kaliteli bir su çıktı. Ve ki yani bir özelliği de şeye bile gerek kalmayacak. Yani arıtmaya bile gerek kalmadan bir tek klorlama sistemiyle inşallah. O şeyimiz de yani o konuda da çok şanslıyız. Allah'a şükürler olsun. Onu buraya verdiğimiz zaman suyu kebanlara aktardığımız zaman o sorunumuz da çözülecek inşallah ve bir daha herhalde inşallah onunla ilgili bir şey medyada yayınlamazlar ama onlar bulurlar bir şey daha. Ben eminim.